Nice to see you.
Nice to see you too.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Thanks, thanks a lot.
İyi günler efendim. Macaristan Başkonsolosluğu. Ben de memnun oldum. Davetiniz için çok teşekkür ederim.
Nasılsınız? Ben teşekkür ederim.
Saya boleh
Oh, very good to see you. Thank you. Thank you.
Thank you.
Günaydın. Ne güzel.
Nice to meet you, Mayor.
Okay. Yeah, good morning.
Sorry?
Anytime. Nice to see you. Thank you.
Very nice to see you.
Thank you. Thank you.
Thank you for invitation.
Yeah, yeah. Very good. Good to see you. Thank you.
Günaydın, Yasemin ben İsviçre Konsolosluk'tan.
Günaydın. Çok memnun oldum.
Morning from the Consulate General of Sweden, the Consul General sends her regards.
Morning.
She's
Oh, thanks a lot. Nice to see you here. Thank you.
It's my pleasure.
It's my pleasure.
Montenegro. Nice to see you.
Thank you. Hello. Nasılsınız? Yeah. Hello. Yeah,
Nice to see you. We are today. Mayor of Odessa.
yeah, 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 yeah. Saygıdeğer başkonsoloslar, değerli misafirler, Noel ve Yeni Yıl tatili öncesi organize ettiğimiz ve artık gelenekselleşen buluşmamızda sizlerle birlikte olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Ee, İstanbullu hemşehrilerim adına e, hepinize hoş geldiniz derim. Ama aynı zamanda ben her birinizi aynı zamanda çok değerli birer İstanbullu olarak da görüyorum. Dolayısıyla hem hoş geldiniz diyorum hem de sizleri birer ev sahibi olarak ağırlamaktan çok mutluyum. Aynı anda çoklu krizler yaşadığımız bu dönem hepimiz için pek çok sınamayı beraberinde getiriyor. Bu nedenle uluslararası dayanışma hiç olmadığı kadar önemli bir süreçte. Daha pandeminin etkilerini atlatamamışken ne yazık ki önce Ukrayna'da sonra Gazze'de patlak veren savaşlar hem binlerce insanın hayatına mal oluyor hem de dünyamızı eşi görülmemiş risk ve istikrarsızlıklara maruz bırakıyor.
Tüm bunlara ilaveten iklim krizinin etkilerini de artık günlük hayatımızda seller, kuraklıklar, orman yangınları ve biyoçeşitliliğin yok olmasıyla doğrudan hissediyoruz. İklim krizinin etkileriyle nasıl mücadele ettiğimizi anlatmak üzere yarın Dubai'de devam eden COP yirmi sekiz buluşmasına katılacağım. Ukrayna, Gazze ve İsrail'de sivil insanların hayatlarını kaybediyor olmaları bizi çok derinden üzüyor. İsrail'in Gazze'de sürdürdüğü orantısız şiddetten en çok kadın ve çocuklar zarar görüyor. Bu durum kabul edilemez. Ukrayna ve Filistin'e insani yardım ulaştırma konusunda elimizden gelen gayreti göstermeye devam ediyoruz. Barışın bölgemizde tesis edilmesi için sesimizi yükseltmeyi her zaman sürdüreceğiz. Bunun için üzerimize düşen her türlü sorumluluğu üstlenmeye hazırız. Değerli başkonsoloslar, uluslararası ilişkilerdeki bizim için endişe kaynağı olan bir diğer gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Avrupa Birliği'nin genişleme politikaları tartışılırken Türkiye'nin adının geçmemesi, altmış yıldır süregelen diyaloğa ve yirmi yılı aşkındır devam eden üyelik sürecinin yok sayılmasını üzülerek takip etmekteyiz. Türkiye'nin demokratik potansiyeli İstanbul'un yönetim anlayışında en canlı şekliyle yaşatılıyor. Demokrasiye inanan milyonlarca genç insan ve her türlü zorluğa rağmen ayakta kalan sivil toplumu ile Türkiye'de demokrasi aktif olarak bu şehirde pratik edilmektedir. Değerli başkonsoloslar, Türkiye'de deprem ile başlayan iki bin yirmi üç senesi bizim için hüzünlü ve bir o kadar da derslerle dolu bir yıl oldu. Mensubu bulunduğum partimizle genel seçimlerdeki yenilgimiz, üyesi olduğum partinin içinde değişim yolculuğunu başlatmıştır. Özetle, Cumhuriyet'in yüzüncü senesini kutladığımız iki bin yirmi üç bizim için zorluklarından öğrenip kendimizi sorguladığımız ve yeniden tanımladığımız çok öğretici ve yön verici bir yıl olmuştur.
iki bin yirmi dördün ilk günlerinden itibaren de Mart ayındaki yerel seçimlere giderek daha fazla demokrasiye ve başarıya odaklanacağız. Bu vesileyle ilk iki senesi pandemiyle geçen beş yıllık görev süremiz içerisinde değişim İstanbul'dan nasıl başladı size kısaca bundan bahsetmek isterim. Hepiniz İstanbul'da yaşıyorsunuz. Sizlere İstanbul'un ne kadar dinamik, ne kadar hızlı değişen bir yer olduğunu anlatmama gerek yok. İstanbul, Avrupa'nın en büyük şehri. Dünyanın ise sayılı mega şehirlerinden birisi. Türkiye'nin de aynı zamanda ekonomik olarak lokomotifidir. on altı milyon İstanbulluya yaklaşık doksan bin kişilik kadromuzla gece gündüz kesintisiz hizmet veriyoruz. iki bin on dokuz Haziran ayından bu yana enflasyonun yarattığı fiyat artışından kaynaklanan yoğun ilave maliyetler var. Girdi maliyetlerimizde, işçilik maliyetlerimizde, yapım maliyetlerimizde nereden bakarsanız dört beş kattan fazla artış yaşadık. Ancak bu anormal seviyedeki kur ve fiyat artışlarına rağmen akılcı finansal yönetim sergileyerek şeffaf bir biçimde insanlarımızla her süreci paylaşarak İstanbul'un her yerinde ciddi ve büyük yatırımlar yapmaya başarıyla devam ediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihinde ilk defa yirmi dokuz farklı alanda ve sahada proje geliştirdik. Örneğin bunlardan birisi çiftçiler için geliştirdiğimiz destek projesi. Bu verdiğimiz destekler sayesinde dört yıl içinde İstanbul ve çevresindeki çiftçi sayımızı on kat arttırdık. İstanbul'a kazandırdıklarımızın en başında bir diğer husus, Yeşil İstanbul iddiamız ile başlattığımız sayısız projemiz var. İstanbul'u devir aldığımızda şehrin yeşil alanları ve ormanları ne yazık ki bölüm bölüm imara açılıyordu. iki bin ile iki bin on sekiz yılları arasında orman alanları yüzde ona yakın azalmıştı.
Aynı zamanda bu dönemde İstanbul'da inşaat sahaları yaklaşık yedi katına çıkmıştı. Biz bu beş yılda tek bir parseli dahi imar artışı için meclis gündemine taşımayan, taşındığında da ona dava açıp engel olan bir yönetim olduk. iki bin on dokuzdan beri on milyon metrekareyi aşan yeni kent ormanı ve şehir parklarını İstanbul'da hizmete açtık. Bunlar arasında özellikle geçmişte dere yatakları olan bölümleri içine alan on beş yaşam vadisi de bulunuyor. Ayrıca dört milyon metrekarenin üzerinde yeşil alan oluşturduk ilave olarak. Örneğin son hafta hizmete açtığımız bizim için en anlamlı projelerden birisi olan iki yüz elli bin metrekare büyüklüğündeki Büyükdere'de Atatürk fidanlığının İstanbullulara geri kazandırılmış olmasıdır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'de meyve fidesi yetiştirmek için Atatürk'ün talimatıyla kurulan bu fidanlık metruk bir haldeydi. yirmi yedi senedir terk edilmiş bir alandı. Ama şimdi çok farklı fonksiyonlarla görülmesi ve gezilmesi gereken yerlerden birisi oldu. Her birinizi Büyükdere'de Boğaz'ın hemen kıyısında olan bu Atatürk fidanlığına ailelerinizle birlikte davet ediyorum. Bunlara ilaveten son dönemde iki çok önemli sürdürülebilir eylem planına imza attık. Bunlardan birisi E B R D'nin Yeşil Şehirler Eylem Planı. E B R D'nin çalıştığı kırk yedi şehrinden biri ve ölçek olarak en büyük şehri olduk. Diğeri ise kendi bünyemizde geliştirdiğimiz İstanbul Sürdürülebilir Enerji ve İklim Eylem Planı. Kısacası biz halkımıza İstanbul'un kötü müdahalelerden korunması adına muhafızlığını yapmaya söz verdik. Sayın Başkonsoloslar, İstanbul'un metro projelerine ağırlık vermemizin en büyük nedenlerinden biri de çevrenin korunması üzerindeki olumlu etkileri olmuştur. İstanbul'un kamusal otobüs işletmesi İ E T T günde dört milyon otobüs ve metrobüs yolculuğunu yönetiyor.
Aynı zamanda toplu taşıma kullanıcılarının yüzde yetmişi İ E T T'nin hizmetlerini kullanıyor. iki bin elliye kadar İstanbul'u karbon nötr ve iklim değişikliğine dayanıklı bir şehir haline getirmek için sürdürülebilir şehir içi hareketliliği sağlamamız şart. Bu nedenle odak noktamız İstanbul'u ray temelli bir şehir altyapısına kavuşturmak. Arada fark ederseniz Haliç'te, Haliç'in kıyısındayız ve hemen karşımızda yine bu dönem hizmete açtığımız yaklaşık on iki kilometrelik Ali Beyköy'den Eminönü'ne kadar uzanan bir tramvay hattını da dört beş dakikada bir görebilme şansına sahipsiniz. Hemen karşımız o duraklardan bir tanesi. Bu özellikle son beş yılda ortaya koyduğumuz yıllık on üç kilometrelik metro hattı inşası ve bu büyüme tamamen belediyemizin finanse ettiği bir büyümedir. Örneğin şehrimizde İstanbul Havalimanı bağlantısı gibi bir kısım bakanlığın yaptığı metro hatları bunun dışındadır. En iddialı projelerimizden birisi ise ve tümü yeraltı olmak üzere tasarladığımız gelecekte İstanbul'u çok özel bir şehir konumuna taşıyacak olan Hızray projemizdir. Tam yetmiş dört buçuk kilometre uzunluğunda olacak. Yüksek hıza sahip olan Hızray, Beylikdüzü'nden Sabiha Gökçen Havalimanı'na bu yetmiş dört buçuk kilometreyi elli beş dakika gibi bir sürede ulaşım sağlayarak günde ortalama bir buçuk milyon, yılda yaklaşık beş yüz elli milyon yolcu taşıyacak. Hızray, Avrupa ve Anadolu yakasındaki mevcut ve yapımı devam eden metro hatlarını doğu-batı ekseninde birbirine bağlayarak mevcut metro hatları arası yolcu transferini en kısa ve kolay şekilde sağlayacak bu dönemin en iddialı projelerinden birisi olacak. Peki bu projeleri nasıl finanse ediyoruz? Bu konuda önemli kazanımlar elde ettik ve etmeye devam ediyoruz.
Son olarak çevreye duyarlı projelerimizi gerçekleştirmek için geçen hafta beş yıl vadeli toplam yedi yüz on beş milyon A B D doları tutarındaki Türkiye'nin ilk yerel yönetim yeşil tahvilini Londra borsasına ihraç ettik. Gün sonuna kadar belediyemizin tahviline iki nokta altı milyar dolar talep geldi. Londra piyasalarında iki bin yirmi üç yılının talep rekorunu kırdık. Bu kapsamda sağladığımız bu talebin İstanbul şehrinin itibarını, şeffaf yönetimini, hesap verebilir bir anlayışla süreci yönettiğinin ispatı olduğunu düşünüyoruz. Değerli misafirler, İstanbul'un uluslararası bir marka olduğunu şehir diplomasisi platformlarında da deneyimliyoruz. Kurucusu ve daimi sekreteri olduğumuz B kırk Balkan Şehirleri Ağı ilk başladığından bu yana bünyesine elli beş Balkan şehrini katmayı başarmıştır. İstanbul'dan sonra dönem başkanlığını yürüten Atina, Ocak ayında görevini Tiran'a devredecek. iki bin yirmi üç Ekim ayında ise dünyada ilk kez gerçekleştirilen mega şehirler zirvesine İstanbul ev sahipliği yapmıştır. dokuz mega şehrin katıldığı bu ilk toplantıda şehir hizmetlerinin finansmanı konusunda iyi uygulamalarımızı paylaştık. Bir sonraki toplantının Sao Paulo'da gerçekleşmesi öngörülmektedir. Her iki şehir diplomasi platformunun liderliğini yapmak, uluslararası dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu tekrar hatırlatmıştır. Saygıdeğer başkonsoloslar, hepinizin bildiği gibi üç kadim imparatorluğa başkentlik yapmış, farklı medeniyetleri ve kültürleri bünyesinde mozaik haline getirilebilmiş eşsiz bir şehirde hep birlikte yaşıyoruz. Aslında bu tarihi mirasın önemli bir sonucu olarak şehrimiz uluslararası etkileşimlerin tam da merkezinde yaşıyor. İstanbul'un bu uluslararası yönünün öne çıkarılması gerektiğine inanan bir belediye başkanı olarak ben açıkçası sizleri bu şehrin ayrılmaz bir parçası ve hemşerisi olarak görüyorum.
Bu nedenle sizlerin ve temsil ettiğiniz ülkelerin İstanbul'da yaşam alanı bulmasını ve İstanbulluların hayatlarına dokunmalarını oldukça önemsiyorum. Biz bu kapsamda milli günlerinizde ve diplomatik faaliyetlerinizde kullanmak üzere bünyemizde bulunan Yerebatan Sarnıcı, Art İstanbul Feshane ki tam karşımızda yeni açtığımız sanat merkezimiz, Metrohan ve Pembe Köşk gibi tüm tarihi mekanlarımızı, köşklerimizi sizlerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ve o güzel günlerinizde ve anlarınızda sizleri bu mekanlarımıza davet ediyoruz. Değerli konuklar, biz seçim kazanmak için değil, vatandaşlarımızın gönlünü ve şehrin geleceğini kazanmak için iş üreten bir ekibiz. Yöneticiler yaptıklarıyla ve yapmadıklarıyla şehrin geleceğini çok derinden etkilerler. O nedenle bu sorumluluğun idraki içinde davranmak ve ona göre hareket etmek zorundadırlar. Biz bu anlayışla İstanbul'un geleceğinin planlanması konusunda güçlü adımlar atıyoruz. Anlayışımızın temelinde demokrasi ve katılımcılığın olduğunun da altını çiziyor ve hiçbir anımızda unutmadan hareket ediyoruz. Bunu da beş yıl içerisinde yaptığımız projeler ile kanıtladık. İnsanı odağına alan yirmi milyona yakın insanın eşit hizmet aldığı bir mega kentte onların ve çocuklarının gelecekteki yaşamlarını da garanti altına alabilecek bir yönetim olma anlayışına sahibiz. Aynı zamanda sorumluluğumuzun İstanbul'da yaşayan halkımıza olduğunu bildiğimiz kadar Türkiye'ye ve hatta bütün dünyaya karşı sorumluluğu olan bir kenti yönettiğimizin de farkındayız. Ve bu anlayışla bunun için dünyaya, ülkemize ve dünyanın en önemli şehri İstanbul'umuza hizmet etmek için çalışmaya devam edeceğiz. iki bin yirmi dört yılının tüm dünyaya ve sizlere huzur ve refah getirmesini dile, diliyorum ve katılmalarınızın, katılımlarınızın beni çok mutlu ettiğini belirtiyor. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Afiyet olsun.